Eskişehir Sivrihisar'da dövme sucuk festivali vardı. Dev tavada 450 kilo sucuk 3000 yumurtayla buluştu. Hazırlanan dev sucuklu yumurta Guinness Rekorlar kitabına girdi.
1, 2, 3.
450 kilo dövme sucuk 3000 yumurtayla buluştu. O dev sucuklu yumurta Guinness Rekorlar kitabına girdi. Eskişehir'in Sivrihisar ilçesinde 7. kez düzenlendi dövme sucuk festivali. Katılım öyle yoğundu ki kuyruk bitmek bilmedi.
Eskişehir'den geldik, seve seve geldik.
Festivali çok güzel bulduk.
Normalde Sivrihisar'ın nüfusu bayağı, yani bu kadar yoğun değil. Çok başarılı bir organizasyon.
7,5 ton dövme sucuk mangallara tek tek dizildi. Festivale katılanlara ikram edildi. Nasrettin Hoca kıyafeti giyen adam da sucuk dağıttı.
Sivrihisar'ın dövme sucuğu başka yeni.
Tadı lezzetli, sıcak sıcak.
Dev tavada yapılan dev sucuklu yumurtayla da rekor kırıldı.